Evet, bugün neredeyiz? Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde akşamüstü çekimine geldik. İki tane villamız bulunuyor. İki tane villamız 3+1 açık mutfak salonundan oluşan müstakil havuzlu, müstakil otoparklı, müstakil bahçeli ve her ikisi de birbirinden bağımsız. İkisi ön cepheye bakacak şekilde inşaatları yapmış ve bitmiş şekilde şu an satıştalar. Bakın, bölgesinin en uygun villalarından bahsediyorum size. Neden uygun derseniz, bu bölgede havuzsuz villaların fiyatları dahi 8,5, 9, 9,5 milyonlara dayanmışken ben bugün sizlere araç otoparklı, müstakil havuzlu, müstakil bahçeli ve 3+1 ebeveyn banyolu, otomatik panjur sistemli, doğalgaz tesisatı çekilmiş sıfır olarak satışta olan bu villalarımızı 9 milyon 150 bin Türk lirasından sizlere bugün tanıtıyorum. Siz de bu fırsat olan yatırım ya da yaşam alanını değerlendirmek isterseniz üstteki iletişim arasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi hep beraber yavaş yavaş içeriye doğru gidelim. Villamızın ilk başta bahçe alanlarını görelim. Ondan sonra da iç kısma doğru geçeceğiz. Bakın, burada bir beton dökülmüş. Yani aracınızı rahatlıkla kendi bahçenizin içerisine çekmek için bir rampası yapılmış. Aracınızı getirdiniz. Buraya park ettiniz. İster bir SUV araç, isterse sedan aracınızı rahatlıkla getirdiniz. Otopark alanınıza park ettiniz. Bu arada bahçe duvarlarımızın üzerinde yeni nesil perfile korkulukları yapılmış. Dış cephe aplikler, bahçe üzerinde ise lambalar kullanılmış. Hemen onun yanı başında içerisi doldurulmuş. Gayet rahatlıkla hem yüzebileceğiniz hem serinleyebileceğiniz bir havuz alanınız bulunuyor. Tam duvara sıfır bir şekilde yapılmış. Buradan da yürüme yolu, rahatlıkla havuz başında yürüyebileceğiniz bir geniş alanınız. Burada mazgalları yapılmış, denge motorları, tankı orada. Bahçemiz bu şekilde devam ediyor. Yeşilliklendirilmiş. Bahçe peyzaj düzenlemesi rahat bir şekilde yapılmıyor. Hem görüntü hem kullanım açısından gayet iyi. Arkaya doğru döndüğümüzde ise yine geniş kullanışlı bir bahçe alanımız duruyor. Burada rahattan bahçe takımınızı indirebilirsiniz. Burada yine ekstradan masanızı falan indirip bahçe alanınızı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Diğer villalar kot olarak altta kaldığı için biz tam tepe konumundayız, köşe konumdayız ve tepedeyiz. Bahçe alanımızdan güzel bir deniz görüntümüz var ama şu an bulanık gözüküyor nemden dolayı. Gelip yerinde gördüğünüzde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Havadar bir bölgedeyiz. Hisar'ın tepe konumundayız. Esen bir lokasyondayız. Klimaya dahi ihtiyaç duymayacağınız bir lokasyondayız. Mimari olarak gayet güzel mimariye sahip villalar. İç kısmına bayılacaksınız. Gerçekten güzel bir mimariyle yapılmış. Bugün satışa çıktılar. Hemen akşamüstü bir çekimini yapmak istedik sizler için. Bakın, koridor şeklinde böyle geldik. Sen gel böyle geç istersen. Koridor şeklinde geldik. Direkt salon ve mutfağa giriş yok. Bakın, sürekli bahsediyorsunuz diyorsunuz ya. Biraz mahremiyet açısından İçeride kalsın tuvalet ve banyosu. Bakın burada WC alanı, lavabosu gelecek buraya. Buraya da bir tane lavabosu geliyor. Eksik o. O gelip tamamlanacak. Yani kapımızı kapattık. Ondan sonra salona adım attık. 60'a 120 seramikli. Bakın çok güzel böyle modern bir TV ünitesi tasarlanmış sizler için. Şık bir oturma grubu buraya gelir. Burada en beğendiğim özelliklerinden bir tanesi mutfak alanımız. Müstakil bir villadan daha büyük bir mutfak alanına sahip. Ada tezgahı yapılmış. Bence burası çok güzel, şık ve kullanım açısından da sizler için bir avantaj alanı. Dilerseniz yemek masası olarak kullanabilirsiniz. Dilerseniz de ekstra size mutfak alanı olarak kullanabilirsiniz. Altta da dolapları var. Bak buraya yemek masalarının yani ada tezgahının etrafına iki tane sandalye buraya at, bir tane buraya at, iki tane buraya at. Rahatlıkla bir yemek masası oldu değil mi? Bak buradan da yine kullanım alanı var. Buzdolabı yeriniz. Sen böyle dön oradan güzel bir şekilde göster. Buzdolabınız, bulaşık makinesi, fırınız, set üstü ocak, davlumbaz bölümünüz. Mutfağımızın genişliği de bu arada çok iyi gerçekten. Baksanıza büyük bir mutfak alanına sahip olacaksınız. Buradan da sürgülü kapıyla bahçeye çıkışınız. Buradan da havuz başına rahatlıkla çıkabileceksiniz. Otomatik panjur sistemli spot led aydınlatması da ekstra aydınlatma olarak kullanılmış. Geniş merdivenler bizi karşılıyor. Üst katta bir genel banyomuz, 3 odamız, bir odamızda da ise ebeveyn banyosu mevcut. Gel böyle güzel bir şekilde çıkalım üst kata. Sen böyle gir, bir genel banyoyu göster. Ondan sonra tam arkanda kapı arkasında da termison ve çamaşır makinesi yeri bulunuyor. Dolaplarıyla beraber yapılmış. Bence güzel, şık, kaliteli bir işçilik ortaya dökülmüş bu villa alanında. Fiyat açısından da gerçekten makul bir fiyat. Bu bölgede site içerisinde dahi tutmak üzere olsun. Havuzsuz villaları dahi baz alırsak bu fiyatlara yok arkadaşlar. Gerçekten 9 milyon 150 bin liradan villalarımızı sizlere tanıtıyoruz. Bunlar da pazarlığımız mevcut. İkisi de ön cephe şeklinde. Bence bu fırsatı bir değerlendirin derim size. Gelin yerinde de görün. Etraftaki, sağındaki, solundaki yapıların da analizini yapın. Fiyatlarını alın, işçiliklerine bakın. Bu fiyatlar gerçekten makbul fiyatlar. Bak klima tesisatları çekilmiş elektriğine kadar. Yatak başında spot aydınlatmalarınız. Buraya bir yatağınızı yerleştirirsiniz. Sağ tarafa da gardırobunuzu alırsınız. Balkona çıkışı bulunuyor o kapıdan da. Gel ikinci odamıza bir geçelim. O en küçük odamızdı. Oraya bile rahatlıkla çift kişilik bir yatak gardırobu yerleşiyor. Bu bizim ikinci odamız. Aynı sistem LED spot, avize, asma tavan çalışması yapılmış. Klima tesisatları, doğalgaz tesisatı çekilmiş. Otomatik panjur sistemli Fransız balkonuyla ön cephe alanına bakıyor. Rahatlıkla çift kişilik yatağınız, gardırobunuz, komodinleriniz, TV'niz yerleşebilecek metrekareye uyumlu ikinci odamız. Bakın odalarımız parke zemin değil. Seramik zeminle 60'a 120 seramik. Bu odamızda diğer odayla birebir aynısı. Bunun tek artısı evin banyosu. Sen istiyorsan böyle gel. Güzel bir şekilde evin banyosunu da göster.
Villalarımız fiyat açısından mantıklı fiyatlar arkadaşlar. 9 milyon 150 bin Türk lirası. Havuzlu, müstakil, otoparklı, bahçeli. Yani kendinize özel bir yaşam alanını 9 milyon 150 bin liradan pazarlıklı bir şekilde sizlere sunduk. Bence bu fırsatı gelip yerinde görüp değerlendirmenizi açık açık tavsiye ederim. Şimdiden alıcısına hayırlı olsun. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.